Herkese merhabalar. Google WhatsApp'tan çok daha iyi yeni bir uygulama çıkardı. Gelin bakalım şimdi burada arkadaşlar kullanıyor. Bakalım nasıl bir şey yapmış.
Kaan abi, WhatsApp kullanıyor musun?
Bazen.
Peki Allo nasıl bu sence?
Valla bakıyorum, güzel gibi.
Bak çek burayı çek. Deminden beri biz Kaan abiyle yazışıyoruz. Bak bana bir uzay yolu fotoğrafı yolladı şu şekilde. Şurada parlamalar şeyler, stickerlar vesaire bak görüyor musun? En sonunda merhaba demiş. Şimdi bu uygulamanın adı Allo. Gördün mü bak çek burayı. Allo. Bu şekilde aratabiliyorsunuz.
Bak, böyle bir şeyler de yapılabiliyor. Gönderdim sana.
O bak çizmiş çizmiş koyunları.
Aldın mı?
Kurban Bayramı geçti ama koyun kaldı mı ya? Bak geldi bana geldi. Direkt çizip yollayabiliyorsun. Görüyor musun bak bunları? Bunlar böyle Allo ile gelen özellikler. Şimdi diyorlar ki WhatsApp'ın tahtına göz dikti. Ama bakalım şu anda belli değil durumda ne olacağı. Çünkü daha yeni çıktı Allo uygulaması ama Google'ın gücüyle bunun yardırabileceğini tahmin ediyoruz. Şuradan bir yerden burası uyuyor mu? Ozan ne diyorsun? Uyuyor mu?
Bak bura bura. Bak şuradan.
Ha, oradan bir yerden sitemizden uygulamayı indirip denemelisiniz diyoruz.
Şuradan indirin.
Çünkü gerçekten hani WhatsApp'la kapışabilecek seviyede uygulama olduğunu söylüyoruz. Ve Kaan abiyle kullanmaya devam ediyoruz biz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi bakın kendinize, görüşürüz. Lan çok güzel lan.